Fred'in farkıyla Fenerbahçe farkı Rize'de kendini gösterdi. Dönüşü, hat-trick'i, attığı goller. Herkes bir Fred arıyor ama Fred Fenerbahçe'de. Herkesin tabii kıymetli oyuncuları var ama bu yetenekte bulmak zor oluyor tabii.
Ve kendisine de Arap Yarımadası'ndan ciddi bir teklif geldi ama gitmek istemediğine yönelik de haberler var.
Haberler vardı, evet. Fred'in gitmeme isteğini biz sadece yeteri kadar burada hem para kazandığı olarak yorumlayabilirim hem de her halükarda Mourinho etkisinde etkili olabileceğini bu sezon için düşünebilirim.
Öyle söylemiş ya, ben Mourinho ile çalışmak istiyorum demiş.
Evet, yani hem de oraya gidenlerin gittikten kısa bir süre sonra akılları batıya dönüyor. Yani bu da enteresan bir tablo diye düşünüyorum. Bu olmuyorlar yani.
Şimdi Fred'in oynadığı karşılaşmalarda otuz sekiz maçta otuz üç galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyeti var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Oynamadığı maçlarda yirmi bir maçta on bir galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet.
Oyun olarak Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu iş, Rizespor kötü bir takım değil, iyi bir takım, İlhan Palut'un takımı.
Mourinho da maçtan önce hakkını verdi.
Dolayısıyla ciddi bir maçta etkileyici bir futbol ortaya koydu. Dakika yetmiş yedi yetmiş sekizdi, dikkat ettim. Fenerbahçe beş sıfır galip ama önde basmaya devam ediyorlardı. İlginçti. Sözü var bak.
Fred hat-trick yaptı ama Rizespor karşılaşmasında ben İsmail'i yani ilk sıraya yazarım.
İsmail çok iyiydi.
Evet, Fenerbahçe bol gollü bir galibiyeti ortaya koydu. Aslında ilk yarı itibariyle baktığımızda Çaykur Rizespor'un da iyi direndiğini gördük. Ama iki sıfırdan sonra İlhan Hoca da maçtan sonra onu söyledi.
Çözüldü yani, evet.
Yani iki sıfırdan sonra psikolojik olarak çok fazla çöktük dedi. Yani o psikolojik eşik herkesi etkiledi. Yani kalecisinden defans hattı zaten çok dağınıktı. Şimdi biz Gökhan'la ilgili eleştirileri okuyoruz ama Gökhan kalesinde beş gol gördüğü için bu eleştirileri görüyor. Defans hattı kusursuz olan bir takım var mı? Aklınıza gelen ligimizde yok.
Yok. Rizespor iyi bir takım, güçlü bir takım, önemli bir takım ama ona beş gol atmış bir takımı bir hani bir noktaya bağlayarak ya da bir formsuzluğa ya da bir görüntüye bağlayarak böyle çöp etmenin de bir alemi yok diye düşünüyorum. Burada Fenerbahçe oynamadı, hiç oynamadan böyle bir galibiyet aldı şeklinde yorumlayabilir miyiz? Dolayısıyla tebrik ederim Fenerbahçe.
Süper Lig'de bir maç fazlasıyla liderliğe yükselen Fenerbahçe, genç ve potansiyelli oyunculara da geleceğe yatırım için çaba gösteriyor. Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, üç genç oyuncularına Fenerbahçe'nin talip olduğunu açıkladı. Sancak bunların, on yedi yaşındaki santraforumuz Ozan Demirbağ, on beş yaşındaki kalecimiz Deniz Dönmezer ve U on üçten bir oyuncu olduğunu belirtti. Sarı lacivertliler, kadrosunda düşünmediği oyuncuları elinden çıkararak genç yeteneklere Fenerbahçe formasını giydirmek istiyor. Kasımpaşa'nın genç yıldızı Yasin Özcan, geçtiğimiz transfer dönemlerinde Kanarya'nın radarına girmişti. Yönetimin, başarılı oyuncu için yeniden harekete geçebileceği belirtiliyor. Kadrodaki yerli oyuncu sayısını korumayı planlayan Sarı lacivertlilerin, bu nedenle on sekiz yaşındaki savunmacıya yöneldiği aktarıldı. Fenerbahçe, bu transferde takas seçeneğini de kullanmayı planlıyor. Yeni dönemde düşünülmeyen isimlerden, Serdar Aziz ve Emre Mor'un yanı sıra, altyapıdan bir ya da iki ismin, kiralık olarak Kasımpaşa'ya önerilmesi bekleniyor. Yasin, henüz on sekiz yaşında olmasına rağmen, Kasımpaşa formasıyla altmış üç maça çıkarken, bu karşılaşmalarda beş gol ve iki asistlik performans sergiledi.
Sezon sonu Süper Lig'de mutlak şampiyonluk hedefleyen Kanarya, ligin üçüncü haftasında liderlik koltuğuna oturmayı başardı. Fenerbahçe'de, deplasmanda kazanılan farklı galibiyetin sevinci yaşanırken, bir yandan da transfer çalışmaları devam ediyor. Yönetim, Brighton'a transfer olan milli sol bek Ferdi Kadıoğlu'nun yerine, bir sol bek ve bir de orta sahaya yıldız bir isim transfer etmek istiyor. Orta saha arayışlarına da devam eden yönetim, bu bölgede de mutlu sona ulaşmak üzere. İtalyan basınına göre, Fenerbahçe, Fiorentina'ya, Sofyan Amrabat için ilk resmi teklifini yaptı. Haberde ayrıca, Sarı Lacivertlilerin İtalyan kulübüne, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptığı kaydedildi. Satın alma opsiyonunun da on iki milyon euro olduğu belirtildi. Orta saha transferi için birçok ismi gündemine alan Sarı Lacivertlilerde, adı son günlerde sık sık anılan isimlerden biri de Christian Medina olmuştu. Fred'in partneri olarak düşünülen Medina için Fenerbahçe yönetimi, teklif yükseltme kararı aldı. Fenerbahçe'nin ilk teklifi Boca Juniors'a yetersiz gelmesinin yanı sıra, yirmi iki yaşındaki futbolcuyu başka kulüpler de istiyor. Bu gelişmelerin ardından transferi mutlu sonla bitirmek isteyen yönetimin, Arjantin kulübü ile bir kez daha masaya oturacağı ve yeni bir teklif sunacağı öne sürüldü. Ayrıca, Arjantinli futbolcunun antrenmandaki transfer konuşması da ortaya çıktı. Medina, takım arkadaşı Miguel Merentiel ile sohbet ederken sesi duyulan genç futbolcu, "Şimdi ayrılmazsam, bir daha ayrılamam. Ömürlük bir sözleşme imzalamam gerekiyor" ifadelerini kullandı. Arjantin kulübü Boca Juniors'tan ayrılmak isteyen genç futbolcu için, Fenerbahçe'nin on bir milyon euroluk bir teklif yaptığı, ancak Arjantin ekibinin bu teklifi geri çevirdiği belirtiliyor. yirmi iki yaşındaki yıldızın serbest kalma maddesi ise yirmi milyon euro. Fenerbahçe, yeni sezon öncesi ilk önce, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu takımın başına getirirken, kadrosuna altı takviye yaptı ve birçok isimle de yollarını ayırdı. Son olarak milli futbolcusu Ferdi Kadıoğlu'na da veda eden Sarı Lacivertlilerde, birçok oyuncu ile daha ayrılık yaşanacak. Bu satışlardan gelecek parayla, sol bek, stoper ve orta saha takviyeleri yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi, tecrübeli teknik adam Mourinho'nun raporu doğrultusunda, kadroda düşünülmeyen isimleri belirledi. Veda edilmesi beklenen futbolcular ise, Cengiz Ünder, Emre Mor, Samet Akaydın, Levent Mercan, Zayt, Krunic, Becao ve Kent. Kanarya'da, Ferdi ile birlikte takımdan ayrılacağı isimlerden biri de Rodrigo Becao olmuştu. Mourinho'nun oynatmayı düşünmediği Brezilyalı stopere, İtalyan ekibi Atalanta talip olmuştu. Atalanta, tecrübeli savunma oyuncusunun transferi için Fenerbahçe'ye, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Ancak Sarı lacivertli yönetim, yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı'yı bonservisiyle göndermek istemesi nedeniyle, Serie A ekibinin teklifini reddetti. İtalyan basını da, Fenerbahçe'nin teklifi reddetmesinin ardından, Atalanta kulübünün aldığı kararı açıkladı. Habere göre İtalyan ekibi, Becao için yaptıkları teklifin reddedilmesinin ardından, bu transferde geri çekilme kararı aldı.
Haberde Atalanta'nın, Brezilyalı savunma oyuncusunu kadrosuna katmak için daha iyi bir teklif yapması gerektiği aktarıldı. Ayrıca Atalanta'nın alternatif isimlere yöneldiği kaydedildi. Rodrigo Becao bu sezon sarı lacivertli formayla çıktığı iki maçta yüz on dakika forma giyerken gol ve asist katkısı veremedi. Becao'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılı Haziran ayında sona eriyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Süper Lig'de şampiyonluk hedefine ulaşmak isteyen Fenerbahçe, kadrosuna sol bek transferi düşünürken gündeme sürpriz bir isim geldi. Sarı lacivertlilerin, Hollanda devi Ajax'ta forma giyen yirmi dört yaşındaki sol bek, Owen Wijndal'ı gündemine aldığı iddia edildi. Hollanda kulübünün bu transfer için on iki milyon euro bonservis bedeli talep ettiği belirtildi. Wijndal'ın Ajax'ın satış listesinde yer aldığı ve sol bek oyuncusuyla ilgilenen tek kulübün Fenerbahçe olmadığı, Avrupa'dan birçok talibinin bulunduğu öğrenildi. Hollanda ekibinin henüz ikna edici bir teklif almadığı da gelen haberler arasında. Kariyerine A Z Alkmaar altyapısında başlayan Hollandalı Yıldız, iki bin yirmi iki yılında on milyon euro bonservis bedeli karşılığında Ajax'ın kadrosuna katılmıştı. Bir yıl sonra Royal Antwerp'e kiralanan oyuncu, bu yaz yeniden takıma döndü. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan genç sol bek oyuncusunun güncel piyasa değeri ise beş nokta beş milyon euro. iki bin yirmi bir yılında on yedi nokta beş milyon euro piyasa değerine ulaşan Wijndal, geçen bu sürede piyasa değerinden yaklaşık on milyon euro kaybetti.